Kedicik gelecek şimdi yanınıza. Denizde Ziloş'un minnoş bir tane kedisi var. Kayıyor musun? Hoppa. <laughs>
Elini vurma kızım oraya. Kızım kalk yürü. İş.
Gel bakalım. 1, 2, 3. Kay bakalım. Kay.
Hadi kızım. <laughs>
Hadi.
Hop.
Hadi korkma. Hadi Ziloş kayabilirsin.
Hadi Deniz seni bekliyor.
Ziloş biraz şey yapıyor.
Hadi Deniz seni bekliyor kızım.
Deniz Ziloş Deniz beklemiyor. İtiyor arkadan.
Hadi koş.
Ben bunu bileceğim.
Hadi kay. Önce kay.
Tamam önce kay, kardeşin kaysın sonra ona bin tamam.
Kay. Kay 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 kay. Hiçbir şey olmaz.
Kay sonra ona bin hadi.
Bir. Bak anne tutuyor bak.
Anne, anne, anne.
Bir. Anneciğim.
Kucak.
Gel babanı kucağına tamam.
Anneciğim hiçbir şey olmaz.
Gel.
Bir kay. Aa.
Götür.
Korkudan değil o ya.
Hayır korkuyor tabii, ben hep kaydırıyorum.
Ben
Gördün mü? Çok güzel. Bak Deniz de geliyor.
Hop. <laughs>
Hep öyle yapıyor Taner.
kedi burada.
Tamam. Ona mı bineceğiz?
Evet.
Taner geç. Deniz diğer tarafa binmen lazım.
Gel. Deniz gel sen bu tarafa. Buna binelim karşı.
Karşılıklı bineceğiz ya anneciğim.
Hadi gel. Gel kardeşin karşısına.
Ayaklarını koy Ziloş bu araya. Ayaklarını koy araya. Hı, diğerini de koy.
Gel.
Evet. Hazır mısınız?
Ayağını buna basıyorsun kızım.
Hayır.
Diğerini de bas. Heh.
Hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Hayır.
Evet.
Ben de koydum orayı kovaya.
Evet. Hop. Sen bırakabilirsin Ayşe. Hop.
Ha?
Sen bırakabilirsin.
Ben buraya koydum.
Tamam.
Sen Deniz'in tutucuna tut kızım.
Evet.
Ayağını koysun.
Tamam, o öyle yapmak istiyormuş babası.
Dik duruyor. Dik Osman. <laughs>
<laughs>
Bak öyle ayağını zedeliyor işte.
Kedi nerede?
Kedi gelecek şimdi kızım. Hop.
İneceğim.
İnecek misin?
Tamam inebilirsin.
Tamam, bir saniye.
İnebilirsin. Ben tutuyorum.
Tamam, inebilirsin. İn bakalım.
İnebilirsin.
Bitti.
Evet.
Sen devam edecek misin kızım? Hop. Yavaş.
Hop.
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 Yavaş.
Hop.
Ziloş birazcık inmek istedi.
Buraya gel. Sen de mi ineceksin?
Hadi salıncağa da bin birazcık Ziloş.
Tamam. Salıncağa kim binecek?
Ziloş bak bak Deniz bir salıncağa gidiyor.
Ziloş gel salıncağa bineceksin hadi gel. Gel bir bin salıncağa sonra gideceğiz hadi. Kedi gelecekmiş şimdi.
Deniz sen sallanabiliyor musun burada?
Zilan kedi gelecekmiş kızım gel.
Babası oturtabilir misin Deniz'e?
Zilan'a bakıyorum. Zilan.
Ha, sıkıntı değil, o gelir. Otur.
Kedi gelecek şimdi evet.
Aferin kızıma. Hah, tut bakalım.
Bunun korkuluğu yok ama.
Yo yo sıkıntı değil. Hafif salla, o tutunuyor babası.
Sıkı tut kızım düşme tamam mı? Sıkı tut düşme.
Evet.
Tamam sen de kızım.
Ziloş da geldi.
Benim kızım hop.
Deniz güzel mi salıncak?
Tut ama tamam mı? Demirden düşme tamam mı?
Haftalar sonra ilk kez dışarıya çıktık. O yüzden çok mutlular.
<laughs>
Sıkı tut, tamam mı Zilan?
Tamam.
Ziloş, sevdin mi salıncağı?
Evet.
Parkı özlemiş misin?
Evet.
Ya Deniz, sen parkı özledin mi?
Deniz.
İyi miyiz?
Evet. Kuşlar da ötüyor. Çık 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 çık.
Hop.
Kediyi gördün mü sen Ziloş? Neredeymiş kedimiz?
Deniz nerede?
Nerede? Görmedin mi?
Gelecek şimdi kızım.
Gelecek, bekliyoruz onu. Evet. Senin adın ne? Adın ne senin? Bilmiyor musun?
Unutmuş. <laughs>
Unuttun. Tamam, sen birazcık düşün o zaman.
Ne?
Senin adın ne?
Kardeşim.
Kardeşsin ama kardeş değil senin adın. Senin adın ne?
Yürüyoruz.
Ziloş. Soyadın ne Ziloş?
Haber.
Kaplan. Kaç yaşındasın?
Bir.
No no.
Tut tut, bırakma.
2. Sen orayı tutun.
Tut, bırakma orayı.
Tut.
Çocuk.
<laughs> 2 yaşındasın sen.
Ben iki yaşım.
Evet. Tavşanlar ne yer Ziloş?
Sana avcıya.
Aferin sana. Maymunlar ne yer?
Mamaya muşiye.
Muz yer. Bravo sana. Geldik sana Deniz. Senin adın ne? Deniz. Evet. Soyadın ne?
Kapıya.
Kaplan. Aferin kızıma. Kaç yaşındasın?
<laughs>
Kaç?
Baba.
Tamam, orayı tutun. 2 yaşındasın.
Sen.
Peki Deniz. İnekler ne yer?
He?
İnekler ne yer? Ne yer? Ot. <laughs> Aferin. Peki kaplanlar ne yer? Kaplanlar ne yer? Sesli söyle. Kaplanlar ne yer? Daha sesli, duyamadım.
Kızım et.
Ama bir daha. Et yermiş. Aferin size.
Hadi yemez.
Et yer kaplanlar.
Baba yer.
Kediler ne yer? Kediler ne yer?
Kediler yoğurt yer.
Yürüyeceğim.
No, no, no.
Niye?
Kediler ne yer?
Gidiyor niye? Çiçek.
Duyamadım.
Çiçek.
Süt içer. Bravo size.
Yavaş ayağını sallama düşersin.
Peki kuzular ne yer?
Niye?
Ne yer kuzular?
Kuzular yoğurt yer. Yoğurt yer.
Kuzular ne yer?
Niye?
Kuzular ne yer?
Yoğurt yemez. No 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 no.
No, no, no.
Kuzular ot yer.
Kuzular ot yer. <laughs> Peki Balıklar ne yer? Balıklar ne yer?
Hiç bilmedikleri yerden çıktı.
Vallahi aklıma başka bir şey gelmedi.
Yem yer kızım.
Yem yer.
Yoğurt yemez.
Küçük balıklar.
Yem yer.
<laughs>
Filleri unuttun.
Ha, filler, evet.
Filler var. Atlar var.
Filler ne yer?
Filler yoğurt yer mi? No, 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 no. Ot yer. Ot yer, evet.
Ne yer? Filler ne yermiş duyamadım.
Ot.
Ot yer. Deniz, filler ne yermiş duyamadım ben. Duyamadım. Efendim?
Ot.
Ot. Bravo size.
Peki atlar ne yer? Çok yaşa kızım.
İyi yaşa anneciğim.
Atlar süt içer.
Atlar ne yer? No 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 no. <laughs> Atlar no no no.
Et mi yer?
Et de yemez.
Atlar ot mu yer? Ot yer.
Yoğurt yemez. No no no.
Ot yer.
Deniz, atlar ne yer anneciğik?
Ot yer kızım.
Ot mu yer? No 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 no. Öyle mi? Atlar ne yer? Bence ot yer. Şeker de yer. Evet. Sen de. <laughs> Ama şeker çok zararlı değil mi?
Evet.
Biz yemiyoruz şeker değil mi?
Evet.
Aferin size.
Zilan da ot yer mi? Deniz ot yer mi?
Deniz ne yer? Deniz ne yer? Deniz, sen ne yiyorsun?
Deniz ot yer misin kızım sen?
Ne yersin sen? Ne yersin?
Ayakkabıyı koydum.
Yayla çorbası.
Yoğurt mu?
<laughs>
Meyve çorbası.
Yoğurt?
Hiloş, sen ne yersin?
Ben meyve suyu.
Meyve suyu içersin. Annenin sıktığı meyve suyunu içersin ama.
Sıkma portakal.
Evet. <laughs>